Herkese merhaba, nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Gelin hep birlikte ürünleri tek tek ve net resimlerle incelemeye başlayalım. Evet, ilk ürünümüz, cam ölçü bardağı, 30 lira. Dikdörtgen cam peynir tabağı, 40 lira. Pasta ve kek kesme ve dilimleme aparatı, 30 lira. Dekoratif metal kaşıklık, 45 lira. Fincan askılığı, 50 lira. İki bölmeli cam saklama kabı, 40 lira. Arkadaşlar umarım katalogdaki ürünleri beğenmişsinizdir. Lütfen videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Ekmek sepeti, 60 lira. Ayarlanabilir yuvarlak kek kalıbı, 45 lira. Ayaklı cam altılı şekerlik, reçellik, lokumluk, 50 lira. Ahşap altılı tabaklık, 30 lira. Cam baharat kavanozu 4 adet, 60 lira. Tek parça kapaklı saklama kabı, 30 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta hangi ürünlerin gelmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Eskitme seramik el yapımı kupa, 55 lira. Metal patates ezici, 20 lira. Metal oval ekmek sepeti, 55 lira. Üçlü ahşap kapaklı kavanoz, 60 lira. 2 adet ahşap İtalyan tasarım sunumluk, 50 lira. 2 litre özel koruma kapaklı, sıçratmaz mikser kabı, 35 lira. Un eleği, 30 lira. Dörtlü çay fincanı, 50 lira. Seramik çorba kasesi, 35 lira. Silikon çikolata kalıbı, 25 lira. Başucu sürahisi, 40 lira. Yapışkanlı kağıt rulo havluluk, 30 lira. Dolma biber ve kabak oyacağı, 20 lira. 12'li akrilik çerezlik kase takımı, 35 lira. Altılı toprak güveç seti, 50 lira. 2 kişilik 5 parça çini kahve takımı, 40 lira. Cam lokumluk, 25 lira. Granit turta kalıbı, 50 lira. Zeytinyağı püskürtücü cam sprey, 35 lira. 2 adet kaktüs desenli tepsi seti, 35 lira. 360 derece dönebilir pirinç yıkama ve makarna süzgeci, 45 lira. Altılı sufle ve kek fırın kabı, 40 lira. Arkadaşlar umarım katalogdaki ürünleri beğenmişsinizdir. Lütfen videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Ayarlanabilir kayar kızaklı çekmece kaşıklık, 35 lira. Altılı cam eğimli pipet, 35 lira.
LED ışıklı scooter, 200 lira. Yan sehpa, 180 lira. Yıldızlı gökyüzü projeksiyon gece lambası, 60 lira. Kili, turuncu, minik pomponlu, kırlent kılıfı, 70 lira. Pamuklu ikili yastık kılıfı, 30 lira. Kristal üçlü banyo seti, 50 lira. Fermuarlı ayakkabı yıkama filesi, 10 lira. Beyaz çukur tabak, 80 lira. 12'li kristal çerezlik, 70 lira. Emaye granit çift kulplu tava seti, 200 lira. Karıştırma kabı 5 parça, 90 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta hangi ürünlerin gelmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Çelik, kurabiye, helva ve dondurma servis sunum kaşığı, 20 lira. Silikon spatula, 15 lira. Biyogranit wok tava 28 cm, 250 lira. Maxi boy akordeon düzenleyici, fiyatı 10 lira. Arkadaşlar sizlerde gelmesini istediğiniz ürünleri lütfen yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Sizce ürünlerin fiyatları yüksek mi, yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Rakle markasından desenli meşrubat takımı, fiyatı 13 lira. Üçlü oval sebzelik fiyatı 100 lira. 4 bölmeli derin dondurucu, fiyatı 3500 lira. Boncuk atlama ipi, fiyatı 30 lira. Lav markasından altılı çay bardağı seti, fiyatı 25 lira. 1000 parça puzzle, fiyatı 35 lira. Oppo markasından A16 cep telefonu, fiyatı 3400 lira. Tek fiyat plastik ürünler geliyor, adet fiyatı 7 lira. Molinella markasından çift kişilik nevresim takımı, fiyatı 280 lira. 24 litre kapasiteli buzluk termos geliyor, fiyatı 200 lira. Borosilikat altılı kulplu kahve fincanı, fiyatı 180 lira. Paslanmaz süzgeç, fiyatı 20 lira. Abdullah Efendi markasından, közde pişirme teknolojili, Türk kahvesi makinesi, fiyatı 350 lira. Ayçiçeği desenli sandalye minderi, fiyatı 15 lira. Ayçiçeği desenli mutfak önlüğü geliyor, fiyatı 20 lira. Buz aküsü geliyor, fiyatı 7 lira. 15 litre kapasiteli musluklu termos geliyor, fiyatı 100 lira. Blender seti geliyor, fiyatı 280 lira. Benante markasından ayçiçeği desenli, melamin servis tepsisi çeşitleri geliyor, fiyatı 55 lira. Çöp kovası geliyor, farklı desenleri mevcut, fiyatı 20 lira. Ditsu markasından 43 inç smart televizyon, fiyatı 4000 lira.
Ditsu 32 inç televizyon, fiyatı 2000 lira. Molinella markasından tek kişilik nevresim takımı, fiyatı 200 lira. Akel markasından davul fırın, fiyatı 400 lira. Paşabahçe borcam yuvarlak tepsi geliyor, fiyatı 50 lira. Tek fiyat mutfak ürünleri geliyor, adet fiyatı 10 lira. Arkadaşlar, ürünlerin fiyatları sizce nasıl, yüksek mi? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Lepte markasından ayçiçeği desenli meşrubat bardağı, adet fiyatı 8 lira. Ayçiçeği desenli kapaklı iki katlı organizer, 25 lira fiyatı. Molinella markasından ayçiçeği desenli masa örtüsü, fiyatı 70 lira. Tek fiyat plastik ürünler, adet fiyatı 7 lira. Diğer tek fiyat plastik ürünlerde bunlar arkadaşlar, adet fiyatı 7 lira olacak. Tek fiyat plastik ürünler, adet fiyatı 7 lira. Tek fiyat plastik ürünler, adet fiyatı 7 lira. Benante markasından ayçiçeği desenli kek fanusu ve spatula, fiyatı 70 lira. Tek fiyat plastik ürünler, fiyatı 7 lira olacak. Diğer tek fiyat plastik ürünlerde bunlar arkadaşlar, adet fiyatı 7 lira olacak. 20 cm cam kapaklı sahan geliyor, fiyatı 75 lira. Oyuncu mouse ve mousepad seti geliyor, fiyatı 100 lira. Ayçiçeği desenli fırın eldiveni geliyor, fiyatı 15 lira. Ayçiçeği desenli saklama kabı, fiyatı 7 lira 50 kuruş. Kablo düzenleme seti, farklı renkleri mevcut, fiyatı 20 lira. Çok fonksiyonlu dikiş makinesi, fiyatı 500 lira. Çocuklar için ilk telefonum, fiyatı 60 lira. Dörtlü deneme kitabı, fiyatı 20 lira. Parmak basketbol oyunu, fiyatı 40 lira. Polosmart markasından led ışıklı ayna, fiyatı 60 lira. Dörtlü branş deneme kitabı, fiyatı 20 lira. Snakes Letters oyunu, fiyatı 50 lira. Abaküslü yazı tahtası, fiyatı 28 lira. Polosmart vakumlu siyah nokta temizleyici, fiyatı 90 lira. Luna ev aletleri çamaşır makinesi ve ocak oyuncak seti, fiyatı 23 lira. 32 inç smart uydu alıcı televizyon, fiyatı 2400 lira. Fakir dik durabilen süpürge, fiyatı 380 lira. Fakir markasından çay makinesi, fiyatı 350 lira. Kumtel markasından siyah cam ankastre seti, fiyatı 2800 lira. Arnica markasından elektrikli süpürge, fiyatı 1100 lira.
Neşeli boyama kitapları, adet fiyatı 15 lira. Aksesuar ve takı dolabı geliyor, fiyatı 400 lira. Philips buharlı ütü, fiyatı 470 lira. Kataloğu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoya beğeni atmayı ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.